Herkese merhaba, ben Tuana. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün birlikte biten ürünlere bakacağız. En son baktığım kanala 10 ay önce bitenler videosu atmışım yani. Şu an göstereceklerim son 10 ayın bitenleri olarak düşünebilirsiniz. Bazen bitenler kutusuna böyle şampuan, deodorant atmayı falan unutuyorum. Ama geri kalan şeyleri unutmuyorum. Yani cilt bakım ürünleri, makyaj malzemeleri falan zaten hani çok fazla ürün bitirebilen biri değilim. Aslında o yüzden videoların arası bu kadar açık oluyor. Açıklamamı yaptıktan sonra artık videoya geçebiliriz. Ama tabii ki videoya geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz, like'larsanız ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. İlk olarak şampuanlardan başlayacağım. 2 tane Elsev'in şampuanını bitirmişim. Yani 10 ayda 3 tane şampuan bitirmiş olamayacağıma göre büyük ihtimalle annem şampuanları attı. Açıkçası bu benim çok kullandığım bir şampuan. Yani hani çoğu zaman bunu alıyorum diyebilirim. Şampuan konusunda çok seçici bir insan değilim. <laughs> İndirimde hangisini görüyorsam onu alıyorum ya da annem onu alıyor. Ama tabii ki de hani bazıları daha çok yağlandırıyor falan. Onları söyleyeceğim size. Ama bu ikisinden de gayet memnundum. Ama bundan bir tık daha memnundum. Kokusu falan da çok güzel. Bakayım kokusu kaldıysa. Evet kalmış. O kokusu falan gerçekten güzel. Bunun üstünde Almanca yazıyor. Anlayamadım. Hiçbir şekilde Türkçe ya da İngilizce bir şey yazmıyor üstünde. Acaba bunu annemin kuzeni mi getirmişti? Onlar Almanya'da yaşıyor da bilmiyorum ama bu Türkiye'de de var yani. Ben bundan daha önce kullandım. İkisi de güzel, normal bildiğiniz şampuan. Bir de şu Gliss'inkini bitirmişim. Ya bu Gliss'in şeffaf şampuanları, yani şeffaf şampuan dediğim hani dışları böyle şeffaf olanlar. Hani bunları çok fazla almayı tercih etmiyorum. Çünkü sanki saçlarımı daha çok yağlandırıyormuş gibi hissediyorum. Onun haricinde güzeldi yani kokusu falan da bakayım. Evet ya bunun kokusu da bayağı güzel ama işte saçlarım zaten benim bir günde yağlanıyor. O yüzden ekstra bir şampuan yağlandırdığımda işim bitiyor. İki tane de deodorant göstereceğim. Artık hani bunları ben kutuya koymuyorum büyük ihtimalle. Çünkü ben sürekli yıllardır bu Powder Touch'ı kullanıyorum. Ama annem bir gün Powder Touch yok diye bunu almış. Bundan da çok memnun kaldım. Çünkü hani deodorant konusunda mesela çok hassasımdır. Yani gerçekten Nivea'dan başka kullanamıyorum. Kullanınca böyle hoşuma gitmiyor yani. Memnun kalmıyorum. O yüzden genelde Nivea ve bunu kullanmayı tercih ediyorum. Hani eğer siz de kullandığınız deodoranttan falan memnun değilseniz bence buna bakın. Hem asla terletmiyor hem çok fresh kokuyor. Çünkü ben deodorantın parfüm parfüm kokmasını sevmiyorum. Yani sonuçta bu deodorant kötü kokuyu <laughs> engelliyor. Zaten güzel <laughs> kokmak için ayrıca parfüm sıkıyorum. Ama bu çok fresh, hani kesinlikle sizi rahatsız etmiyor. Size sıkıyorum ama artık içinde sadece hava kalmış. Bakayım bunda da öyle.
Bir de bizi iki tane diş macunu karşılıyor. Bunları da şöyle Watsons poşetin içine koymuştum. Onun içinden alıyorum. Biraz şu kenara da ayırdıklarım var. Hani biraz kategorize etmeye çalıştım aslında. Ne kadar <laughs> edebildim bilmiyorum. Video içinde göreceğiz. Diş macunları da biri Signal White Now. Diğeri de Colgate Max White olan diş macunu. Yani bence bu daha güzeldi. Çünkü bunu belki siz de biliyorsunuzdur. Hani mavi ya. Şöyle <laughs> göstereyim, birazcık pislik oldu ama mavi olduğu için böyle sanki bir tat bırakıyor gibi geliyor bana ve onu hiç sevmiyorum. Mesela şu an kullandığım da bundan ve şu an o da tat bırakıyor. Çıldırtıyor beni yani. Mesela onu bir daha almam. Bu daha güzel bir diş macunuydu. Hani işte dişleri beyazlatıyor mu derseniz bence çok beyazlatmıyor. Yavaştan cilt bakım ürünlerine girelim diyorum. İlk olarak bu La Roche-Posay'in kremini bitirdim. Ben bunu nemlendirici olarak kullanıyordum. Hatta Roaccutane kullanırken bana bunu doktorum vermişti. Çok kuru ciltler için ama yeterli gelmeyecek bir ürün. Yani ben 10 mg kullandığım için cildim ekstra çok aşırı bir şekilde kurumuyordu. Bana yetiyordu. Yani güzeldi o zaman ama hani bir daha almam. Şu anda böyle daha efektif şeyler kullanmaya çalışıyorum kendime göre. İkinci kremimiz de Simple'ın bu Hydrating Light Moisturizer'ı. Yani bu da mesela güzeldi. Hatta bunun içinde biraz var. Acaba neden atıyorum? Bozuldu diye atıyorum herhalde. Çünkü bunun için neydi <laughs> yani? Bilmiyorum şu anda. Ve yanlış hatırlamıyorsam bu benim ikinci tüpüm. Ben bunu makyaj bazı olarak kullanmayı çok seviyordum. Gayet, bu arada arada netlik gidiyor sanki. Gayet güzel nemlendiriyordu cildimi. Ama hani bunu da bir daha <laughs> almam yani açıkçası. Simple'ın içinde evet hani paraben yok, alkol yok, parfüm yok. Ama yine de az önce dediğim şey şu anda da geçerli. Ay şimdi size bir şey göstereceğim. Bununla o kadar sinir <laughs> oluyorum ki. Acne. Aynen, bu markanın nemlendiricisi. Normalde bu sivilceli ciltler için olan bir nemlendirici ve hani sivilce önleyici bir şey. Ben de bu sivilce yaptı. Yani kaç kere denedim. Hani diyorum ki bundan olmamıştır. Bir daha deneyeyim. Yok, gerçekten bana bunu sivilce yaptığını düşünüyorum. Şu andan bahsetmiyorum yani önceden kullanırken bunu 5-6 aydır falan hani kesinlikle kullanmıyorum. Mesela bunun temizleme jeli de var. Ben de artık onu da kullanmıyorum ve inanılmaz kötü kokuyor bakın. Yani şu anda keşke bu kokuyu alabilseniz. Çok kötü kokuyor. Zaten bayağı bir dolu yani gördüğünüz gibi ama bu kesinlikle çöpe gidiyor. Bir daha asla almam. Normalde hani uygun fiyatlı içeriği fena olmayan bir marka ama bana yaramadı. Bir tane de böyle çok sevdiğim bir nemlendirici göstereyim artık. Bu Jimiso'nun Have a Good Cream'i. Bu kaç ml? Bayağı küçük. 15 gram bir ürün. Ama gerçekten aşırı bereketliydi. Yani ben buna bayıldım. Büyük boyunu almayı düşünüyorum sadece. Şu anda inanılmaz zam geldi bunlara. Hani o yüzden başka bir şey mi alsam falan diye. Bir şüpheliyim belki çünkü Missha'nın bu tarz bir nemlendiricisi var. Yatıştırıcı etkili. Onu alabilirim. Bunun içinde Snail ve Centella var. Cildi gerçekten çok güzel yatıştırdı ve kesinlikle bende sivilce yapmadı. Mesela bazen böyle yoğun bir yüksek oranlı asit kullandığımda Hemen bunu sürüyorum ve cildimi anında yatıştırıyor. Öyle rahatsız edici bir kokusu yok. Çok kolay emiliyor, cildi yağlandırmıyor falan. O yüzden çok güzel bir nemlendiriciydi. Bunu size tavsiye ederim. Hani belki denemek için benim gibi mini boyunu da alabilirsiniz. Sıradaki ürünümüz de bu L'Oreal'in Aloe Jeli. Ben bunu yarısına kadar kullandıktan sonra anneme vermiştim. O bitirdi sonrasında. Bir kere çok parfümlü bir ürün ve içinde alkol denat var. O yüzden evet, ilk kullanımda ya da hani atıyorum bir şişe bitirseniz bir şey olmaz cildinize. Ama bunu devamlı kullanırsanız eğer cildinizi kurutabilir. O yüzden hani ben bunu bir daha almam ama ne yalan <laughs> söyleyeyim, gerçekten çok güzel bir makyaj bazıydı. Cildi çok güzel ferahlatıyordu, nemlendiriyordu. Şişesi falan da cam yani, aslında gayet güzel bir ürün. Ha bu arada annem inanılmaz severek kullandı bunu. Hani bunu bir daha alsam direkt kendi kullanır yani, öyle söyleyeyim size. O yüzden siz <laughs> kararınızı kendiniz verin. Diğer bitiremeden atılan bir ürünle bu Avon'un C vitamini. Yani şöyle bir şey var. C vitamini bir kere çok çabuk oksitlenen bir ürün. Ve ben de bunu hani ha şimdi kullanacağım, ha şimdi kullanacağım derken oksitlendi. Hatta göstereyim size. Bu normalde bu renk falan asla değil. Bakın şimdi yani bildiğiniz <laughs> çok kötü bir şekilde. Ve kokusu da hani böyle bir parfümlü kokuyordu aslında. O yüzden de kullanmayı çok düşünmemiştim. Böyle sürekli ertelemiştim, ertelemiştim. Sonra zaten bozuldu. O yüzden bu da çöpe gidiyor ve şunu söylemek istiyorum. Hani elinizde bir C vitamini varsa ve bu şekilde oksitlendiyse kesinlikle kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Büyük ihtimalle bir önceki bitenlerde de bu vardı. Bioderma'nın temizleme jeli. Çünkü ben bunları ikili set olarak almıştım ve o zaman çok uygun fiyata gelmişti. Bu da gerçekten güzel bir temizleme jeli. Ama nemlendirici de olduğu gibi yine böyle daha efektif şeyler kullanmaya çalışıyorum. Hani mesela sadece cildimi temizlemesin, aynı zamanda sivilcelerime de iyi gelsin mantığında olduğum için bunu bir daha almam. Ama cildimde ne bir iritasyon ne bir sivilce, hani hiç kötü olumsuz bir etkisi olmadı. Gayet güzel bir ürün. Bunun da hatta yine <laughs> yarısını anneme vermişim. Yani yarısından sonrasını annem bitirdi. O gayet memnundu. Ve bu gerçekten sebumu kontrol ediyor. Yani cildinizi kurutmuyor ama ekstra da yağlandırmıyor. O yüzden buna bakabilirsiniz. Yani hani ben kendim <laughs> almıyorum diye tavsiye etmeyeceğim anlamına gelmez. Şöyle elimde bir sürü biten kağıt maske var. Sırayla gidiyorum. Bu Avon'un K-Beauty serisinden bir nemlendirici maskeydi. Glass Effect falan diyor. Yani şu şekilde bir kere ambalajı falan da çok tatlı. Kendi de güzeldi gayet. Ben kağıt maske gerçekten çok kullanıyorum. O yüzden böyle çeşitli bulduğumda alıyorum. Bunu Avon göndermişti ama bunların hepsini ben aldım. Aynen hepsini ben aldım. Gayet güzeldi bence. Bakabilirsiniz. Hala var mı bilmiyorum. Çünkü bana bayağı önce gelmişti. Bu da Missha'nın Grapefruit maskesi. Bu da gayet güzeldi. Sadece çok fazla grapefruit kokuyordu. Hani ben onun kokusunu çok sevmediğim için böyle biraz rahatsız etmişti beni. Ama onun haricinde gayet güzel nemlendirmişti. Bu arada da Aşağıda galiba düğün var ve şu anda davul zurna sesi geliyor. Bütün camlar kapalı olmasına rağmen umarım size ses gelmiyordur. Yani videonun yarısında gerçekten kapatamam. Ya bu maske o kadar güzeldi ki bir kere şekil açısından aşırı güzeldi. Hatta bunu bir videoda kullanmış olabilirim belki. Vlogun içinde mi kullandım? Bir yerde kullandım sanki bunu. Aşırı güzel böyle metalik bir görüntüsü var. Ayrıca Kore ürünü. İçeriği de fena değildi. Bakmıştım almadan önce. Bundan alacağım. Bu Watsons'a satılıyor. Gayet güzel yani bence. Bu da gayet iyi nemlendirmişti. Bu da yine Mizon'un bir maskesiydi. Bunu da büyük ihtimalle ben Justin Beauty'den almışımdır. Çünkü Mizon hatırladığım kadarıyla orada satılıyor. Aa evet, arkasında yazıyormuş zaten Justin Beauty diye. Bu da gayet güzel bir maske. Zaten Mizon markasını da seviyorum. Daha önce birkaç ürün daha kullanmıştım. Buna da bakabilirsiniz. Yani zaten bu kağıt maskeler çok uygun fiyatı oluyor. 5 lira, 10 lira, 12 lira o civarlarda oluyor ve gerçekten o mesela atıyorum özel günde bir makyaj yapacaksınız. Ondan önce uyguladığınızda etkisini gerçekten fark ediyorsunuz. Bir tane daha Mizon maskesi çıktı. Bunu görmemişim. Araya kaynamış. Bunun için de aynı şeyler geçerli. Gayet güzeldi. Şimdi şu maskelerden toplu olarak bahsedeceğim. Önce göstereyim de bir. Bu C vitaminli, bu blueberry'li. Evet, hatta zaten blueberry'den 2 tane bitirmişim. Bu da narlı. Bunlar Watsons'ta satılıyor ve Velcos markasına ait. Aslında hani Velcos ama Frudia olarak da geçiyor. Galiba Velcos hani o büyük firmanın adı. Ama bunlar Frudia'nın maskeleri. Bunlar indirimde 5 lira, 6 lira, 7 liraya düşüyorlar. Aynı şekilde yine Kore ürünü. Bunlar da çok memnunum. Yani şu anda bende yine bir bu kadar daha maske var. Bunları bittikçe alacağım. İndirimlerde yakaladıkça zaten alıyorum. O yüzden bunlara bakabilirsiniz yani. Ama galiba göründüğü üzere <laughs> bunu bir tık fazla sevmişim. Çünkü bu da yine böyle çok fazla bir narenciye kokuyor. <laughs> Nasıl anlatabilirim bunu? Hani böyle bir portakal gibi falan kokuyor. O yüzden o kokuyu çok sevmediğim için şu ikisini daha çok tavsiye edebilirim. Bir zamanlar herkeste olan Pure Beauty'nin BB kremi bende de yine vardı. Hatta bundan iki tane falan net bitirmişimdir. İçinde SPF 42 falan vardı. PA++ var. Yani güzel bir BB kremdi ama neden bunu yaptıklarını bilmiyorum. Bunun içeriğini değiştirdiler. Yani siz bu kadar güzel bir BB kremi neden içeriğini değiştiriyorsunuz? Ha bu arada yeni içeriğini almadım ben. Çünkü o kadar kötü yorum vardı ki hani hiç alasım gelmedi. O yüzden bununla ilgili herhalde çok bir şey söylememe gerek yok. Çünkü artık bundan yok. Geliyoruz asla işe yaramayan iki tane <laughs> sivilce kurutucuya. Yani ikisinden de aynı anda bahsedebilirim. Bu Yves Rocher'in sivilce kurutucusu. Bu da La Roche-Posay'in. Hani La Roche-Posay'inki bir tık daha iyi diyebilirim. Ama bunun üstüne hani şey yazıyor. SOS falan. Yani hani kesin diyor sivilcelerinizi kurutacak ama hiçbir şekilde sivilcelerimi kurutmanı zaten görüyorsunuz yani bayağı dolu.
Kullandım kullandım. Hiçbir şekilde etkisi olmadı. Bu hani yine bir tık kızarıklığı falan alıyordu. Bunu da yine bana doktorum vermişti birkaç sene önce yani Roaccutane kullanırken. Ama <laughs> sonuç olarak ikisi de bitmeden çöpe gidiyor. Yine büyük vaatlerle aldığım, hatta bayağı bir süre kullandığım The Ordinary'nin salisilik asiti de maalesef çöpe gidiyor. Görüyorsunuz yani hani gerçekten bayağı bir kullandım. Ama bunun asıl amacı sivilcelere iyi gelmesi. Ve benim sivilcelerimde gerçekten bir etkisini göremedim. Şu anda bozulduğu için atıyorum. Hani yine böyle bir kullanmaya devam ederdim. Bir umut ama maalesef tarihi geçti. Çünkü bunların mesela hepsinin arkasında yazıyor. Bunu 12 ayda bitirmeniz gerekiyormuş ki benim 1,5 sene oldu. Yani bayağı kullandım, düzenli olarak da kullandım ama sivilcelerimde etkili olmadı. Tabii ki insandan insana değişir. Bir de bunun içinde hani %2'lik bir salisilik asit var. Belki de oranı düşüktü, bilmiyorum. Ama <laughs> faydalı olmadı bana. Sırada iki tane güneş kremimiz var. İkisi de benim bebeğim gerçekten. Hatta bu bir önceki bitenlerde de vardı. Bundan yaklaşık 3 tane bitirmiş olmam gerekiyor. Artık bitti, böyle dolu gibi durduğuna bakmayın. Hani şöyle azıcık çıkıyor içinden. Bu bence yağlı ciltlerin çok sevebileceği bir güneş kremi. Çünkü beyazlık bırakmıyor. Cildi yağlandırmıyor. Ama mesela şöyle bir tutacağım screenshot almak isteyenler için. Bunun başka çeşitleri var ve çok ince bir detay, hani böyle karıştırabiliyorsunuz. Üstünde mesela bunun Aqua Fluid yazıyor. Zaten Photoderm Max SPF 50 ama yani Aqua Fluid olması lazım. Aynen, çünkü çok bir benzeri de var bunun. Buna ne desem az yani. Gerçekten çok güzeldi. Neden tekrar almadın diye soracak olursanız da hep Missha'nın yüzünden. Hep Missha'nın güneş kremleri yüzünden artık başka güneş kremi alamıyorum. Yani bilmiyorum. Şu anda onlardan gayet memnunum ama hani bir eczane ürünü alacaksam da bunu tekrardan geri alırım. Diğeri de Cosrx'in Aloe Soothing'i. Bu da yine inanılmaz güzeldi. Kesinlikle beyazlık bırakmıyor, cildi yağlandırmıyor ve SPF 50 artı PA+++ içeriyor. Yani gerçekten iyi bir koruması var ve aşırı bereketli bir üründü. Yani çok zor bitirdim bunu. Kesinlikle sivilce yapmadı. Ha, diğeri için de tabii ki diğeri de sivilce yapmadı. Yani yoksa 3 kere almazdım. Bu da sivilce yapmadı ve böyle cildinize sürdüğünüzde kaymak gibi oluyor cildiniz. Ayrıca bunun içinde cildi besleyen bileşenler de olduğu için çok memnunum. Hani bunu tekrardan alabilirim. Yani aslında bunun bitmesine böyle bir parmak falan var. Ama şurada yani göstermek istedim yine de. Çünkü kim bilir <laughs> ne zaman çekebilirim diğer bitenleri diye. Bu The Body Shop'un çay ağaçlı toniği. Ben bunu biraz ön yargıyla almıştım aslında. Hani nasıl olur falan bilemediğim için. Ama çok severek kullandım. Bunu ben Mart ayı sonunda falan almıştım büyük ihtimalle ve bitti yani, gördüğünüz üzere bitti. Bunu düzenli olarak kullandım ve ben sivilcelerime iyi geldiğini düşünüyorum. Özellikle aktif sivilcelere, ki zaten çay ağacı sivilcelere iyi gelen bir içerik. Biraz parfümlü bir kokusu var. İçinde biraz da alkol var. Hani o yüzden hassas ciltliler tercih etmeyebilir. Ben de belki tekrardan almam hani. Çünkü içinde alkol olmayan bir çay ağacı tonik alırsam daha memnun olurum diye düşünüyorum. Ama bir de diğer ürünlere aşırı zam geldiği için de bilemiyorum. Yani ve The Body Shop bu aralar hatta 3-4 aydır inanılmaz güzel kampanyalar yapıyor. O yüzden sivilce sorununuz varsa belki bir bakabilirsiniz. Çünkü ben memnun kaldım. Şimdi çok büyük önyargılarla <laughs> aldım ama sonradan çok memnun kaldım. Bir şey göstereceğim. Bunlar Cosrx'in akne petleri. Hatta bir tanesi üstüne yapışmış ve çok da iyi olmuş yani. Şu şekilde oluyor akne petleri. Hatta bir dakika göstereyim. Şu gördüğünüz kağıdın içinde normalde hani akne petleri oluyor. Benim hepsi bitti. Büyüklü küçüklü seçenekleri var. Mesela böyle ucu beyaz olan sivilceler çıkıyor ya, böyle ağrılı olsun ağrısız olsun ama ucu beyaz olanlar da etkili oluyor bu. Bunu yapıştırıyorsunuz ve sabah kalktığınızda sivilce gerçekten gidiyor. Çünkü mesela hani yapıştırdınız ya, öyle çekerken zaten sivilce onunla birlikte çıkıyor ama hani iz falan bırakmıyor. Bir de ben şu açıdan sevdim bunu. Çünkü mesela benim sivilcem var. Ben gece çok deli yatıyorum. Mesela yastığa kafamı falan sürtüyorum diyelim. O akne patlıyor orada ve bütün suratıma bu sefer yayılmış oluyor. Yani ben böyle düşünüyorum yastığa bulaştığı için. Hani o yüzden o aknedeki mikrobun yayılmasını da önlüyor bence. O yüzden bundan büyük ihtimalle tekrar alacağım. Gerçekten etkisini gördüğüm bir ürün oldu. Gelelim benim diğer bebeğime. İyi ki yağ bazlı temizleyicileri kullanmaya başlamışım. İlk olarak zaten bu Hemish'in All Clean Balmı ile başladım bu <laughs> sürece. Yani şaka bir yana güneş kremi kullandığım için ben ve hani yoğun makyaj yaptığım için en azından videolar için cildimi çok güzel temizlemem gerekiyor ve hani misel su ya da temizleme jeli yeterli olmuyor. O yüzden zaten ayrıca hani güneş kremini tam arındırmak için de böyle yağ bazlı bir temizleyici ihtiyacınız var. Bir de hani ismi yağ bazlı ya, o yüzden sivilce yaparım diye çok korkmuştum ama kesinlikle bir sivilce problemi yaşamadım. Bundan direkt tekrar alacaktım ben. Ama I'm From böyle incirli bir temizleme balmı çıkardı. Yine aynen bu şekilde, o yüzden onu aldım. Ondan da şu anda çok memnunum. Hani bir onu bir onu alabilirim mesela. O da çok güzel. Şöyle size biraz bunu anlatayım. İçinde bir spatulası var. Ben bunu artık sıyırana kadar kullandım yani. İçinde hani böyle ilaç için arasanız o kadar bile yok. Spatulasıyla böyle nasıl diyeyim? Mercimekle nohut arasında bir büyüklükte alıyorsunuz. Çünkü nohut kadar alsanız ya da nohut kadar alıyorsunuz diyeyim. Bir nohut büyüklüğü kadar alıyorsunuz ama cildiniz ve eliniz kuru olacak. Sonra böyle elinizin içinde onu ısıtıyorsunuz. Yüzünüzde böyle yavaşça ovuşturuyorsunuz ve hani maskarayı da çıkartıyor, fondöteni de çıkartıyor. Çok güzel bir şekilde temizliyor cildinizi. Yani aklınızda olsun.
Ve şunu da söyleyeyim, ben böyle yağ bazlı temizleyiciler kullandıktan sonra sivilcelerimde gerçekten bir azalma yaşandı. Hani demek ki cildimi yeterince iyi temizlemiyormuşum. İki tanecik de lip balmımız var. Belki içeriden başka çıkar ama şu anda ilk bunlar gözüme çarptı. Ben bunu şekline güvenip almıştım. Güvenip derken yani şeklini çok beğendiğim için almıştım ama kullanmadım bile doğru düzgün. Çünkü böyle bir garipti yani. O yüzden kullanmadım. Bu bu arada BBT'nin Blueberry'li bir lip balmı. Hani o yüzden bir daha almam diye düşünüyorum. Diğeri ise iyi ki aldım dediğim Burt's Bees'in, bir an dilim dönmedi ama siz anladınız. Vanilyalı lip balmı. Bu da yine hani tükettim. Şuna bakar mısınız? Hiçbir şekilde yok yani. O <laughs> hiçbir şekilde hiçbir şey kalmadı içinde. Çok güzel. Dudakları çok güzel nemlendiriyor. Kokusu çok güzel. O yüzden ya bunlar biraz şu anda çok fiyatları arttı. Ben bunu bayağı bir indirimde yakalamıştım. Eğer tekrar öyle bir indirimde yakalarsam mutlaka alırım. Gerçi bir iki tane daha yedekte olması lazım. Çantanın içine bir tane lens suyu atmışım. Yani bundan memnun olmadığımdan falan değil de tarihi geçtiği için. Ay bu arada bu korna sesi ne gerçekten ya. Bu lens suyundan ya benim ilk lens suyu falan herhalde. Yani şu an hatırlayamıyorum ama böyle bir şey çok tanıdık geldi. Hatırlayamıyorum dediğime bakmayın. Hani ne zaman aldığımı tam hatırlamıyorum. Kısacası normal bildiğiniz bir lens suyu böyle Atasun Optik'ten falan almış olmam lazım. Bozulduğunu düşündüğüm için atıyorum. Seslerin geçmesini bekledim. Bu sırada ışık biraz değişmiş olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi daha çok kozmetik anlatacağım size. Yani kozmetikten bitenleri göstereceğim. İlk olarak fondötenler var elimde. Bu Revolution Pro'nun Drop fondöteni bendeki F3 rengiydi. Yani şu anda şu kadarcık falan kaldı ve hani aslında bunun bittiğinin <laughs> farkında değildim ben. Fondöten arıyordum biraz önce. Yani makyaj yapmadan önce bir baktım bu bitmiş ve üstünde yağı falan çıkmıştı. O yüzden zaten bitmiş sayılır yani. O yüzden bitenler kutusuna attım hemen. Bu çok ışıltılı bir fondöten. O yüzden çok sevdiğim bir fondötendi benim. Rengi bana yani böyle bir tık açık oluyor diyebilirim. Ama gerçekten hani duruşu falan çok güzeldi. Kapatıcılığı da bu arada bayağı güzel. Sadece birazcık minnak bir fondöten. Yani normalde ben bitiremezdim diye düşünüyorum. 15 ml'miş. Mesela bakıyorum diğer fondöten ne kadar. Mesela evet bu 30 ml'miş. Yok gerçekten küçük, pardon 18 ml bu. Yani normal bir fondötenin yarısı kadar düşünebilirsiniz. Ama bunlar sık sık Rossmann'da indirime giriyor. O yüzden bakabilirsiniz. Ben de büyük ihtimalle bundan tekrardan alacağım. Diğeri de Wet n Wild'ın meşhur fondöteni. Bu Photo Focus fondöteni mat olanlardan. Ve yani nasıl böyle bir renk almışım gerçekten bilmiyorum. Hani o kadar koyu ki. Yani şu koyuluğa bakar mısınız cidden? Bu klasik bej rengi. Ben bunu bir ara diğer açık fondötenlerimle karıştırarak kullanıyordum. Ama sonra hani dedim ki artık <laughs> buna daha fazla dayanamayacağım. Çünkü cidden çok koyu geliyordu bana. Ve bayağı da kullanmıştım. Şu anda da hani büyük ihtimalle bozulmuş olduğu için atıyorum. Yoksa yarısı falan doludur bunu. Bunu yağlı ciltliler sever çünkü mat bitişli bir fondöten. Kuru ciltlerde biraz kuruma yapabilir. Son fondötenimiz de Kiko'nun Universal Fit fondöteni. Ama buna biraz fondöten demek yani saçma olabilir. Bunun da yine suyu falan çıkmış. Yoksa bitirememiştim bunu. Hatta böyle bayağı az kullanmışımdır. Yani 5-6 kere falan kullanmışımdır. Bu fondöten de cilt sorunu olmayanlar için güzel. Çünkü kapatıcılığı neredeyse yok. Yapısı ince. Duruşu falan güzel ama benim kapatıcılık ihtiyacım olduğu için karşılayamadı. O yüzden de kullanamadım ve kullanamadan da bozuldu. İki tane daha lip balm buldum. Biri bu Watsons'ta satılan Magic Lip Balm olarak geçen ürün. Şöyle şeffaf. Bu da yine büyük ihtimalle bozuldu. O yüzden atıyorum. Ben de zaten bunun başkaları da var, yani aynısından başka var. Şöyle bunu dudağınıza sürdüğünüzde böyle hafif bir pembelik veriyor. O yüzden ben bunu liseden beri, hatta ortaokulda bile kullanıyor olabilirim. Çok severek kullandığım üründü. O zaman hani ruj sürmüyorum. Böyle dudağımda hafif bir pembelik olsun diye kullanıyordum. O yüzden böyle bence liseye gidenler ve makyaja meraklı olanlar için, hatta böyle ne bileyim 14-15 yaşında diyeyim size, tabii ki yani fark etmez bu ama kullanabilirsiniz. Nemlendirmesi de fena değildi. Bir tane de Blistex bitirmişim. Tam bir Blistex canavarıydım bir aralar. Şu an o kadar çok almıyorum. Bunu da yine yiyip bitirmişim. <laughs> Yani sonuna kadar kullanmışım. İki tane bozulduğuna çok üzüldüğüm ürün var. Biri Beaulis'in VP allıkları. Yani bu koleksiyon ürünü olmasaydı kesinlikle tekrardan alırdım. Ama şöyle göstereyim, hani çok ciddi bir <laughs> bozulma yaşadı. Şuna bakın. Çatır çutur oldu. Ve bu normalde likit bir allık. Gördüğünüz gibi kupkuru. Bendeki hangi rengiymiş bu arada, ona bir bakayım. 318 numarası. Yani çok güzeldi. Buna ne desem az. Aşırı güzeldi yapısı. Rengi dağılması çok seviyordum. Ama bunun devamı yok. Umarım Beaulis bunun tarzında bir allık tekrardan üretir. Diğer bozulduğuna üzüldüğüm ürün de yine Beaulis'in. Netliği bozuldu kameranın ya. Jeli highlighterları. Gerçi ya bu koleksiyon ürünüydü ama kalıcı koleksiyonda da çıkarttı. Şimdi size nasıl bozulduğunu göstereceğim. Bir saniye. Oo. Bu normalde full doluydu. Düşünün ne hale gelmiş yani şu anda. Bitik bir durumda. Ama bunlar kalıcı koleksiyonda da var. Hatta bende de var şu anda. Bu tatlışlar ama sonuç olarak çöpe gidiyor. Bu maskaradan çok fazla söz edilmedi. Neden söz edilmediğini bilmiyorum. Ben söz etmiştim aslında bundan. Revolution'ın bir maskarası bu. The Mascara Revolution ismi. Bence çok güzeldi. Çok güzel hacim veriyordu. Şöyle fırçasını da göstereyim. Kum saati şeklinde bir fırçası vardı. Bunun tek sorunu fırçasında çok fazla ürün geliyordu. O yüzden kirpiklerinizi yapıştırabiliyordu. Ama hani kirpiklerin yapışması okey benim için eğer çok güzel hacim veriyorsa. O yüzden bunu indirimde falan görürsem tekrardan alabilirim. Hani şu anda almadım çünkü elimde bir sürü açılmamış maskara var ve şu anda açık olan da bir sürü maskara var. Ama siz de bakabilirsiniz. Yine böyle çok fazla adından söz edilmeyen bir maskara. Bu da L'Oreal'in çift taraflı False Lash Super Star maskarası. Yani bunu da ben seviyordum. Hatta yine bende bir tane daha var bundan. Şöyle bu birinci aşaması. Bu uzunluk veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. İkincisi de Hacim vermek için de. Aa evet, bunun içinde minik fiber kıllar vardı. Bir dakika, o hangi tarafında? Yanlış mı hatırlıyorum ben? Ama yok ya, şunda minik fiber kıllar vardı. O yüzden kirpiklere daha çok hacim veriyor. Bu da yine bayağı oldu ben alalı. O yüzden mecburen atıyorum. Yoksa hani bakın daha tam kurumamış bile. Diğer tarafı kurumuş da bu ikinci tarafı kurumamış. Bence kirpiklere güzel hacim veriyor. Sadece tek sorunu bazen, ama o da büyük bir sorun aslında. Bu ikinci tarafındaki fiber kıllar gözünüze kaçabiliyor ve bugün içinde aşırı rahatsız ediyor. Hani o yüzden ikinciyi aldım ama bilemiyorum. Yani aslında hacim vermesi çok güzel. Kaçması da çok güzel. O yüzden bu biraz muammalı bir durum yani ama her zaman da kaçmıyor. Yine bundan da kaç tane bitirdiğimi hatırlamıyorum. Wet n Wild'ın Mega Clear Kaş Maskarası. Bu Brow and Lash diyor. Yani kirpikte de kullanılabiliyormuş ama hani ben bunu şahsen kirpiğimde kullanmayı tercih etmem. Bu da gayet güzel. Yine bundan bir tane daha var bende. Seviyorum. Uygun fiyatlı şeffaf bir kaş maskarası arayışındaysanız bakabilirsiniz ki zaten bence çoğu kişi artık bunu biliyor. Bu da çöpe gidenlerden ve neredeyse hiç kullanılmamış bir ürün. Maybelline Lash Sensational Kirpik Serumu. Yani bunu kullanmadım çünkü bunun hakkında kötü yorumlar vardı ve sonuçta kirpiğinize sürüyorsunuz ve gözünüze de girebiliyor. O yüzden kullanmaya çok korktum açıkçası. O yüzden kullanmadım. Çöpe gidiyor ki zaten bozulmuştur yani. Buna mesela 6 ay diyor. 6 ay kesin geçmiştir bunu alalı ve açalı. Bir tane daha yine kullanılmadan çöpe giden bir ürünümüz. Bu Wet n Wild'ın aslında bir ruju ama ben bunu far olarak kullanmak için almıştım yalnız. Gerçekten kokusu inanılmaz kötü olmuş ve hiç burada gözüktüğü gibi pigmentini vermiyordu. Bendeki pastel grunge rengiymiş. Yani far olarak gerçekten hani şuna bakın. Çok güzel olabilirdi ama pigmentini vermediği için kullanamadım. Sonradan da bozulmuş. O yüzden bu da çöpe gidiyor. Yoksa full dolu içi. Yine iki tane Wet n Wild'dan farımız var. Bunlar bu sefer gerçekten far. Krem farlar. Bunlar bence çok güzeldi. Şunun için bir dakika. Bir parantez açıyorum. Şunu ben çok beğenerek almıştım. Yani rengi falan aşırı güzel baktığınızda. Ama bu istediğim pigmentasyonu alamadım. Sonradan da kendi kendine kurumuş kendileri. O yüzden bu da çöpe gidiyor. Ama şu ikinci renk o kadar güzeldi ki bunu hani bayağı kullanmışımdır. Bu Cashmere Love isimli renk. Bu da wow, <laughs> çok kötü kurumuş. Yani bir anda hiçbir ürün yok içinde. Yani var aslında ama kurumuş. Şöyle göstereyim. Wet n Wild'ın ben bu krem farlarını seviyorum gerçekten. Sadece çabuk bitirilmesi gereken ürünlermiş. Bunu anlamış oldum. Ben daha ürün var sanıyordum ama <laughs> anlatacaklarımın hepsi bitmiş. Şu anda hani bunu tespit edemiyorum. Uzun bir video mu oldu, kısa bir video mu oldu diye ama Yani bakalım artık editlerken göreceğim. Umarım bilgilendirici bir bitenler videosu olmuştur. Yani aslında bitenler videosunu aylık mı çekmeliyim bilmiyorum ama hani ben her ay maksimum 10 tane ürün bitirebiliyorumdur. Ya da belki şey yapabiliriz. Hani tamam 10 tane ürün olur ama en azından onlardan böyle uzun uzun tazeyken bahsedebilirim belki. Hani o yüzden şuraya, evet yere öğrendim. Şuraya bir anket koyacağım. Onu cevaplarsanız çok sevinirim. O ankete göre de belki aylık bitenler videosu çekerim ya da hani en fazla 1,5 aylık. Videomuz bitti. O zaman ben artık gideyim. Tekrardan söylüyorum. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. Umarım bilgilendirici olmuştur. Merak ettiğiniz ürünleri videoda bulabilmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz de gerçekten çok teşekkür ederim. Ama kapatmadan önce eğer videoyu beğendiyseniz like'larsanız ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.